Günaydınlar dostlar. Arkadaşlar bugün bir Ekim iki bin yirmi dört, otuz Eylül iki bin yirmi dört tarihinde halka arz fiyatlarının altında olan hisseler hemen şöyle bakalım. on üç tane hissemiz var şu anda halka arz fiyatının altında. Belki grafiklerini incelersiniz arkadaşlar. Cazip gelen varsa en azından da bir e, fikir almış olursunuz. İlk hissemiz Koton Mağazacılık. Koton yüzde kırk zararda halka arz fiyatından. Demek ki arkadaşlar yatırım şirketi ya e, halka arz fiyatını yüksek tutmuş ya da yatırımcılar bunu beğenmemiş. İkinci halka arzımız Lila. Lila kağıt yüzde otuz yedi aşağıda gözüküyor. Koç Metalurji arkadaşlar yüzde otuz altı aşağıda gözüküyor. Rönesans Gayrimenkul yüzde yirmi altı olarak aşağıda gözüküyor. Sekmen Kardeşler Gıda yüzde yirmi altı aşağıda gözüküyor. Cem Zeytinlik yüzde yirmi beş ki arkadaşlar son herhalde bir buçuk iki ay oldu herhalde halka arz oldu, yüzde yirmi beş aşağıda. Oba Makarna yüzde yirmi beş aşağıda. Özyaşartel yüzde on dokuz aşağıda. Bor Şeker yüzde on sekiz aşağıda. Bahadır Kimya yüzde on yedi aşağıda. Mogan Enerji yüzde on altı. Özata Denizcilik yüzde on beş ve Durukan Şekerleme'de yüzde altı aşağıda gözüküyor. Hayırlısı olsun inşallah arkadaşlar. Hani belki fiyatlamaları yanlıştır. Yani yatırım kuruluşlarının verdiği fiyatlamalar yanlıştır. Veya arkadaşlar işte e, ne diyelim size. Bu arada art niyetli olan patronlar hisseleri bir an önce elden çıkarmak için hazır yukarıda vermişken fiyatları elden çıkarmak için belki de sermaye transferi yaptılar. Hayırlısı. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi günler diyorum. Sağ olasınız.